Merhabalar. Salgın sürecinin en kötü yanlarından birisi de belirsizlik. Bu süreçte yaşadığınız bu belirsizlik ortamında size destek olmak için on beş Şubat'ta okulların açılması ile ilgili tüm gelişmeleri sizin için derleyeceğimizi daha önceki videolarımızda söylemiştik. Milli Eğitim Bakanımız Ziya Selçuk dün bir televizyon kanalında on beş Şubat'ta okulların açılıp açılmayacağı ile ilgili çok önemli açıklamalar yaptı. Bu kapsamda bu videoda on beş Şubat'ta okullar açılır mı? Hangi sınıflar ne zaman okula başlar? Açılırsa öğrenciler kaç gün okula gider? Okula gitmek zorunlu olur mu sorularını sizin için cevaplayacağız. Öncelikle Milli Eğitim Bakanımızın açıklamalarından önce çok kısa Bilim Kurulu üyemiz Profesör Doktor Necmi İlhan'ın açıklamalarına bir bakalım. Necmi İlhan, salgında iyi bir düzey yakaladık. Gerek vaka sayısında gerek hasta sayısında. Hasta sayısında binlerin altını görürsek okulların açılacağını rahatlıkla söylemek mümkün demişti. Evet, hepimizin bildiği gibi şu anda hasta sayıları binlerin altına düştü. Necmi İlhan sözlerinin devamında şöyle söyledi. Okulları bir kademe dahilinde Eylül-Ekim'de yaptığımız gibi açabiliriz. Şimdi bu açıklamalar bir kenarda dursun. Milli Eğitim Bakanımızın açıklamalarına bir bakalım. Milli Eğitim Bakanımız, bizim on beş Şubat'ta okulların açılması ile ilgili bir ilke kararımız var. Okulların açılmasına Bilim Kurulu ve Bakanlar Kurulu ile birlikte on beş Şubat'tan yaklaşık on gün önce karar vereceğiz diyor. Yine devamında Türkiye'deki durumun akışı nasıl diye baktığımızda bizim okulları açma hazırlığımız ve salgın seyrinin olduğunu düşünüyoruz. Yani burada salgının şu anki seyrinin okulların açılmasına el verebileceğini söylüyor bakanımız. Devamında okullarda tam zamanlı olarak tüm çocukların olmasının mümkün olmadığını belirten Bakan Ziya Selçuk yine kademeli olarak sisteme giriş yapılacağını ifade etti. Bir de şöyle söyledi. Yüz yüze eğitimin zorunlu olmayacağını, yani isteyen okula gelecek, istemeyen E B A üzerinden eğitime devam edebilecek. Fark ettiniz mi? Bilim Kurulu üyesi ile Milli Eğitim Bakanımız aynı şeyleri söylüyor neredeyse. Bu durumda on beş Şubat'ta bizi bekleyen muhtemel senaryo şöyle. Birincisi, on beş Şubat'ta okullar kademeli olarak açılabilir. Ne demek yani kademeli açılış? Önce anaokulu, ilkokul birinci ve ikinci sınıf, ortaokul sekiz ve lise on ikinci sınıflar ilk aşamada on beş Şubat'ta açılabilir. Bu açılıştan üç hafta sonra Salgında bir yükseliş görülmezse buna ilkokul dört ve beş, ortaokul altı ve lise dokuzuncu sınıflar dahil edilebilir. Yani üç hafta sonra bu sınıflar açılabilir. Yine bir üç hafta sonra daha salgında bir yükseliş görülmezse, yani on beş Şubat'tan toplamda altı hafta sonra altı, yedi, on ve on birinci sınıflar açılabilir. Peki okullar açılırsa öğrenciler kaç gün okula gider? iki gün okula gider. Kalan derslerini ise E B A üzerinden tamamlarlar. Okula gitmek zorunlu olur mu? Hayır, okula gitmek de zorunlu olmaz. Evet, okulların açılması ile ilgili en detaylı bilgilendirmeleri Bilişim Akademisi YouTube kanalında bulmaya devam edeceksiniz. Bu süreçte sizi desteklemeye devam edeceğiz. Sizi bilgilendirmeye devam edeceğiz. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.